Bakayım. Ay ne güzel oldu öyle annesi. <laughs> Ama acele ediyorsun. Daha çok var kuzumuzun gelmesine.
Olsun, oyalanıyorum işte. Sütlacını getirdim haminem.
Gülten nerede?
Gülten biraz rahatsız. Evde uyuyor.
Geçmiş olsun.
Sağ ol. Ne oldu Gülten'e?
Kızım sana soru sordu.
Ha, hanımım üşütmüş.
Ee, tabii buzlu suları içince.
Hmm. E, ilaç falan verdiniz mi? Ihlamur yaptın mı?
Verdim verdim. Sen biraz evde kal dinlen dedim.
İyi yapmışsın. Tabii dinlensin biraz. Eline sağlık.
Afiyet olsun.
Çürük çarıkları ayırıyoruz. Garibana, ihtiyaç sahiplerine veriyoruz.
Yan bahçede kırk dönüm. Aynı zamanda budandı. Aynı gübreyi kullandık. Ama onlar yirmi ton mahsul aldı, biz on sekiz. Nasıl oluyor bu iş? Nasıl izah ediyorsun Gaffur?
<clears throat> Şimdi şöyle beyim. Onların bahçeleri sulama kanalına çok yakın olduğu için...
Lan bizimki dağ başında mı? Bizimki de su kıyısında. Ben sana söyleyeyim sebebini. Sen ilaçları geç attırdığın için iki ton fire verdik bu sene.
Beyim yeminle diyorum ben ilaçları zamanında söyledim zira...
Mazeret uydurma. Su motorları da bozuk. on beş gündür yapılmamış. Ambarlar ilaçlanmamış. Bütün tarlalarda fire var. Nasıl iş bu?
Beyim ben ustaya haber verdim. Adam iki gündür telefon...
Kes lan! Kes! Hala mazeret uyduruyorsun. Babanın zamanında bu çiftlikte her şey tıkır tıkır işliyordu. Ama sen gelince bir şey oldu. Ya işlere yetişemiyorsun ya da aklın yetmiyor. Hı? Hangisi Gaffur?
Beyim ben elimden ne geliyorsa yapıyorum.
Sen bu işi beceremedin Gaffur. Sen kahyalığı beceremedin. Sana büyük bir fırsat verdim. Ama kullanamadın. Neyse. Başka bir çözüm bulacağız artık.
Ne bakıyorsun oğlum? Sen tam alsın git buradan. Git işine başına.
O yar gelir yazıda yaban, gül olur yar yar gül olur yar yar gül olur. Yüzün görsem tutulur dilim.